Enes'in C.A.T.S hesabındayız. Şu an Enes'in hesabında bir 6 tane yakın sandık açılımı yapacağız. Bakalım inşallah güzel olur. Bayağı uğraşmış bu sandıklar için. İşte 4 prestij falan yapmış kendisi. Şuradan hemen bakalım. Ben de aynı klandayım onunla beraber. Benim klanımda. Onun hemen bir altında yer alıyorum. Benim kendi çetem. Öyle söyleyeyim. Benim çetemde işte bir 10-15 kişi var. 13 kişi var. Siz de isterseniz gelebilirsiniz. İsmi Mazey. Yani puanı da sanırsam 250 bin ya da 150 bin falan. İsteyen gelebilir. Sıkıntı yok. Neyse hemen şu sandıklardan başlayayım diyeceğim. Ya da şu şampiyonayı falan yapayım. Şampiyonadan bakalım. Birincilik alabilecek miyiz? Kendisi de bir 4 prestij yapmış, hızlıca yetişmeye çalışıyorum. Ben de 3'teyim. Şu an çok sıkıntı olabilir. Alıp alamayacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. İlk defa gidiyorum. Evet bakalım inşallah alırız. 3'te 3. Tamam, bunu da aldık. Arabası gerçekten güzelmiş ama. Çift roketi çok severim. İdolümdür yani bu çift roket falan. İki tane koyunca efsane. Evet. Tabii çift roket varken arkaya atlamak da bir işe yaramıyor. Bu sene içinde başladığımız bir oyun ve çok sevdik bunu. Hani bunu da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Siz de isterseniz yükleyebilirsiniz tabii Play Store'dan. Hem strateji hem de işte farklı farklı şeyler isteyen bir oyun. Çok böyle orijinal yapılmış bir oyun yani çok kaliteli bir oyun. Tavsiye ediyorum size de. 12'de 12 yaptık. 2 kişi daha alırsak level atlıyoruz inşallah. Evet son bir kişi. Evet. Şu an level atlamış bulunuyoruz. Çok harika oldu şu an. <laughs> Harika. Ah iyi. Aslında ben prestij yapmadan önce, leveli sıfırlamadan önce ben de çekecektim bu videoyu ama işte 24 level sıfırladım, prestij yaptım. Bu yüzden işte şey oldu. Daha düşük bir hesapla çekmek zorunda kaldık. Şu an bir süper kutu açalım. Midlarios, Hilti, Elmas, Forklift, Kaya, Matkap, İtici. En iyisi alet çantası oldu bence. En işe yarar şey. Tabi onun adına hangisi yarar bilmiyorum ama benim en sevindiğim o olurdu herhalde.
Bir de şu 4 tane 5 tane şey var. Onları bir açalım. Dev sandık var. Evet, pompalı çıkıyor sürekli galiba. Pompalı ve mitralyöz de yeni geldi. Daha pek alışamadım gibi. Mitralyözü falan pek sevemedim. Çünkü vuruş stili biraz farklı olabiliyor. İşte yavaş yavaş vurma ya da hızlı vurma falan tarzında değişebiliyor. Pek güvenemiyorum çünkü karşıma gelince. Biraz ürkütüyor beni. Ama çifte roket her zaman iyidir benim için. Normal roket, çifte roket en iyisidir gibi. Pompalı da vurduğun zaman teptiriyor adamı iyice. Sen de takla atabiliyorsun falan. İyice etkili bir silah. Ama işte parçaları dağıldığı için fazla etkili vuramıyorsunuz. O da kötü bir şey. Evet, şöyle güzel bir parça çıksa da. Az önce bir pompalı çıktı sanırsam. Evet, şuradaki pompalı güzel, yeşil olan. Umarım işine yarar. O da bu sandıklar için bayağı uğraşmış belli. İnşallah işe yarar şeyler çıkartırız. Evet, tekrar mitralyöz, bıçak, ilti, pompalı, topuz. Evet, benim en sevdiklerim zaten alet çantalarıdır. İstediğiniz parçaya işte sağlık ya da saldırı verebiliyorsunuz. En hoşuma giden de budur yani, parçalar arasında faydalı olan o olduğunu düşünüyorum. Yani çok iyi oldu bence onların çıkması. Şu an ligde de 12. sıradaymış kendisi. Fazla bir fark yok aslında. O fark kapanabilir. Bir 100.000 falan fark var. Ama bilmiyorum işte, savaşıp onu efsane sandığa çevirebilir mi, çevirmez mi? Bir becerilere falan göz atalım bence. Evet, şöyle bakalım. Neler yükseltmiş. Roketi fulllemiş işte. Şu şekilde. Koca ayağı fulllemiş. Fulllememiş işte. İki diş olmuş. Daha çok yarım yarım bırakmış gibi geldi bana. Çünkü fulllediği pek bir şey yok. Bir çift roket var. İşte balina yarım falan. İşte silah sinerjisini arttırmış. Daha güçlü kovucuyu arttırmış. Hızlı balista slotu. Yani şunda, sondakilere daha çok önem vermiş belli ki. Yani sondakiler çok daha bilmiyorum yararlı mı ama ben de şey yapacağım onları. Biraz daha yükselteceğim, daha iyi olur gibi. <clears throat> Evet. Balista'yı yapmamışsa. Gerçekten güzelmiş yani hesabı. Level de atlattık. Şu yeniden bir şampiyona girelim. Belki daha iyi şeyler çıkartabiliriz. Ya da bir bakalım, daha iyi bir parça varsa daha iyi parça takalım.
Şunlara mesela şunları taktıktan sonra, saldırıları taktıktan sonra çok felaket vururlar zaten. Enes'e bırakıyorum onları. Kendisi de deyince yapsın. Gerçekten güzel parçalar çıktı burada. Yani şu roketi mesela şunun yerine koyabiliriz gibi. Evet, şöyle 62 can arttı. Şey, vuruş arttı. <clears throat> En basitinden. Onun levelini arttırıp işte daha iyisini yapabilir. Ya da şu 555'lik mitralyözü de koyabilir. Bu 194 vuruyor mesela. Şu şekilde yapabiliriz. İşte testereden falan nefret ederim. Çok yakın mesafeli olduğu için. Diğerleri daha çok hoşuma gider falan. Bunların hepsi sörfçü içinmiş. Gerçekten güzel. Evet. Genel olarak çok iyiydi bence. Sandıklarda da iyi şeyler çıktı. İşte pompalı olsun, mitralyöz olsun falan. Onlardan bile güzel şeyler çıktı yani. En çok beni mutlu eden saldırı alet çantalarıydı falan. Bence güzelmiş. İşte hesabını verdiği için Enes'e teşekkür ediyorum buradan. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.